Her Saniye Lezzet kanalından hepinize merhabalar. Bugün sizler için e, soğuk baklava tarifim olacak. E, sütü şerbetten olduğu için e, diğer şerbetli tatlılara nazaran daha hafif bir tatlı. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum ve hemen yapılışına başlıyorum. Öncelikle şerbetimiz soğuk olacağı için şerbetimi hazırlamakla başlıyorum. Tenceremin içerisine yarım litre, litre beş yüz mililitre süt ekliyorum. İçerisine bir buçuk su bardağı toz şeker ilave ediyorum. Bardak ölçüm iki yüz mililitre. Ve bir pakette krema ekleyip güzelce kaynayana kadar pişireceğim. Sütüm kaynadıktan sonra altını kısarak beş dakika daha kaynattım. Şimdi ocağımın altını kapattım ve içerisine bir paket vanilya ekliyorum. Karıştırıp soğumaya bırakıyorum şerbetimi. Şimdi de baklavamızı yapmaya başlıyoruz. iki yüz elli gram kadar tereyağı erittim ve ılınmasını bekledim. Bunun bir kısmını hamurumun üzerine ayıracağım. Bir kısmını da aralarına süreceğim. Tepsimi şimdi ben yağladım tabanını ve yanlarını. Şimdi ilk yufkamı koyuyorum. Bu arada hazır baklavalık yufka kullanıyoruz. Bu yüzden e, mutlaka üstünü örtün. Yoksa çok çabuk kuruyor baklava, hazır baklavalık yufka. Tepsimin boyutunu da kestim. Yarım paket baklavalık yufka. Şimdi her katını yağlayarak yirmi kat bu şekilde çıkacağım. Arasına hiçbir şey koymadan yirmi kat bu şekilde üst üste koyacağım. Hepsinin arasını tek tek yağlayacağım. yirmi kat baklavamı üst üste dizdim. Aralarına tereyağı sürdüm. Şimdi dilediğiniz iç harcını içerisine koyabilirsiniz. Ben fındık tercih ettim. Arasına bolca biraz iri kıyım fındık döşeyip kalan yirmi katı da aralarını yağlayarak üst üste dizeceğim. Şimdi bu şekilde üzerini yine kapatıyorum. Tereyağımı üzerine gezdirip fırça yardımıyla güzelce dağıtıyorum ve yine yirmi katı bu şekilde çıkıyorum. E, şimdi son kat baklavamı da yufkamı koydum. Şimdi kesme işlemine başlıyorum. E, dilediğiniz şekilde kesebilirsiniz. İsterseniz kare, isterseniz e, dik, e, şey baklava dilimi şeklinde dilediğiniz gibi kesebilirsiniz.
Şimdi bu şekilde dilimledikten sonra kalan tereyağımı şöyle üzerine gezdireceğim ve yüz yetmiş derece fansız ayarda önceden ısıtmış olduğum fırında altı üstü kızarana kadar pişireceğim. Baklavamı fırından çıkarttım. Sıcak sıcakken hemen direkt üzerine şerbetimi döküyorum. Şerbetimiz soğuk, tatlımız sıcak olması gerekiyor. Önemli bir püf noktası. Bu şekilde yaklaşık bir dört saat kadar dinlenmesini bekleyeceğim. Tatlım dört saat kadar dinlendikten sonra sizler için şöyle servis tabağıma aldım. Ee, küçük bir kasede e, süt tozu ve kakaoyu karıştırdım. Şimdi bu şekilde üzerine dökeceğim. Bu normalde bu şekilde servis edilen bir tatlı. Ben tepsimin tamamını bununla e, bu şekilde yapmayacağım. Çünkü çocuklarım üzeri bitter çikolatalı daha çok seviyor. Siz de bitter çikolatalı da deneyebilirsiniz. Bu şekilde de deneyebilirsiniz. Şöyle üzerlerine birazcık da fıstık tozuyla sizler için süsleyeceğim. Gerçekten bayram için özellikle hafif ve güzel bir tatlı. Normal şerbetli tatlılara e, ziyade e, şerbeti sütten yapıldığı için daha hafif oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Kanalıma abone olmak ücretsizdir. Abone olup bana destek olursanız sevinirim. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.